Amerika, New York City, Manhattan'dan merhaba, ben Lale.
Ben Gökhan. Eşim Nerede bu hafta elektronik ürünleri Türkiye'den almak mı daha mantıklı yoksa onları Amerika'dan almak mı daha mantıklı? Sizlere bunları göstereceğiz, tartışacağız.
Elektronik ürünler derken nerelere gideceğiz, ne yapacağız?
Evet, biliyorsunuz bu hafta iPhone 15 Amerika'da piyasaya çıktı. Hatta bugün Apple Store'larına geldi ve dolayısıyla biz de bir Apple Store'a gideceğiz. Oradan gıcır gıcır bir iPhone 15 alacağız. Daha sonra oyun bilgisayarlar göstereceğiz, oyun konsolları göstereceğiz sizlere. O zaman hadi şu harika videomuz başlasın.
Hadi başlayalım. Evet Gökhan'cığım, bugünün önemi nedir?
Bugünün önemi biliyorsunuz iPhone yeni modelini tanıttı. iPhone 15'i. Biz de bugün bir Apple Store'a gideceğiz. Bugün geldi çünkü Apple Store'lara iPhone'lar.
Evet, gidip telefonumuzu alacağız.
Evet, oradan gıcır gıcır bir iPhone 15 Pro Max alacağız. Bunun yanında tabii Samsung'a gideceğiz. Samsung'da da bir telefon modeli göstereceğiz.
Tabii. Sonra Microsoft'a gideceğiz. Bir Xbox bakacağız.
Evet, PlayStation bakacağız.
Onun için de Best Buy'a gideceğiz.
Evet.
Rotamızı böyle oluşturduk.
Sonra da harika bir yere gidip bakalım bunları buradan mı almak daha mantıklı, daha ekonomik, bunları konuşacağız. Bu arada bu hesaplamayı yaparken size görüntülerin bir kısmını iPhone 15 Pro Max ile çekeceğiz. Bakalım aradaki fark dünyalar kadar olacak.
Dandelion, my love's gonna break right through those concrete.
Evet, şimdi neredeyiz? 5. caddedeyiz. New York'un meşhur Manhattan'ın 5. caddesindeyiz. Bu 5. cadde bütün ünlü markaların olduğu bir cadde diyebilir miyiz buraya?
Deriz bak diyebilir miyiz? Senden gelmiş bana.
Evet, Lale hep konuşmaların sonunda şunları düştük. Yok, Gökhan da hamburger yiyor diyorum.
Yeni fark ettim bunu.
Biraz anchorman edasıyla.
Gökhan'ın negatif etkileri olmuş. Birazcık benim makale çevirilerimden kaynaklı. Neyse dur, konuyu dağıttık.
Peki 5. caddede nereye gidiyoruz?
Microsoft'un mağazasına gidiyoruz. Oradan sizler için bir Xbox bakacağız. Bakalım Amerika fiyatı ve Türkiye fiyatı karşılaştırmasına.
Bakalım.
To having such a motives up my sleeve.
Hadi gir bakalım Lale Hanım. Göster şu Xbox'ımızı.
Haydi gelin Microsoft'a girelim. Tabii 5. cadde çok kalabalık bir cadde. Böyle birazcık bölmeniz gerekiyor.
5. caddede trafik.
Oh, bu kapılar çok ağır. Amerika ile ilgili bilmeniz önemli bir detay. Kapıları gerçekten ağır. Açılmıyor, itilmiyor. Hadi Xbox.
Flaws in the solid walls will all be made to part. And my
Evet, Gökhan'ın beni zorla durdurduğu bu Xbox'ımızın 1 terabaytının fiyatı Amerika'da 499 dolar, vergisi dahil edilmiş fiyatıdır bu fiyat.
1 TB değil mi?
1 terabayt.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım, devam.
Şimdi Microsoft'tan çıktık ve Samsung'a gidiyoruz. Oradan birkaç telefon modeli bakıp göstereceğiz.
Aa, saçlar, hadi. O zaman Samsung'a giriyoruz. Çok geçmedim değil mi? Neredeyim? Kapısı burada değilmiş. Beni kandırdın mı?
dandelion, my love's gonna break right through. Yeah, like a
Götür bizi.
Ne güzel bir Samsung bayi burası değil mi?
Evet, benim en sevdiğim bayilerden biri.
Buraya balayında gelmiştik, hatırlıyor musun?
Ha, ben hatırlıyorum da seni hatırlamana şaşırdım.
Ama bizi almamışlardı. Özel bir event vardı, almamışlardı.
Hayır, girdik içeri, unuttun galiba.
Ha girdik oturduk ya, evet.
Evet, gene unutmuş.
<laughs> Balayını hatırlamadığım videomuzu izlemek isterseniz ilk videomuza gidin. Nedim beni yedin o videoda, yedin.
<laughs> Nedim acısı çıktı.
Baksana harika.
and my dandelion love is gonna reach your heart. And my dandelion love is gonna reach your heart. And my dandelion love is gonna reach your heart.
Evet, S23 bakarken şok olduk burada. Bizim videomuz açık kalmış yani nasıl oluyor bu işler anlamadık. <laughs> Yani buradakiler bile abone olmuş. Bir siz abone olmadınız. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Evet, şimdi Samsung'da da Galaxy S23 Ultra bakalım dedik. Biz çok Samsung'cu değiliz, iPhone kullanıyoruz ama biraz araştırdık. Bu en çok tercih edilen modellerden biriymiş. 512 GB'ın fiyatı burada vergiler dahil 1379 dolarmış. Bakalım bu telefonu buradan mı almak mantıklı, Türkiye'den mi almak mantıklı?
Oh, we've already begun.
Evet, Samsung'dan çıktık. Şimdi PlayStation bakmak için Best Buy'a doğru gidiyoruz. PlayStation 5 bakacağız.
5.
You're steaming up, better get them hips moving. Here we go, look out. Yeah, we gotta take it slow, baby. We
Evet, bu arada biz bunları Türkiye'den mi almak mantıklı yoksa Amerika'dan mı almak mantıklı gösteriyoruz. Ayrıca bunlar için Türkiye ve Amerika'daki asgari ücret üzerinden alım gücünü karşılaştırdığımız videolarımız da var.
Alım gücü.
Onları da lütfen linklerden izleyebilirsiniz.
Aynen.
yeah, we'll be dancing Until the morning light.
Haydi PlayStation bakmaya.
Choo choo. It doesn't matter who you or what you do from 9 to 5.
Bak.
Ah, Cadılar Bayramı geliyor.
Calling out your name, you're moving to the station for a ride. When you got that
Evet, Best Buy'a geldik PlayStation bakmaya. Arkamda gördüğünüz PlayStation 5. Zaten PlayStation'cılar bunu biliyordur. Buradaki fiyatı 500 dolar, vergisiyle birlikte 544 dolar edecek. Hadi onu da ben yuvarlayayım sizin için. 545 dolar ediyor. PlayStation'ımıza da baktığımıza göre şimdi diğer lokasyonumuza doğru geçelim.
conductor keeps the beat all night. Now you
Evet, şimdi Grand Central'a gidiyoruz.
Son durağımıza.
Son durağımız işte o an geldi. iPhone 15'imizi alacağız. Orada kutu açılışını da yapacağız. Biraz oraları da size gösterelim.
Bu sefer biraz böyle tarihi bir Apple seçtik sizin için.
Harika. Evet, Grand Central'a gidiyoruz Manhattan'daki.
Evet, Grand Central Apple'a gidiyoruz.
Dünyadaki tek penceresi olmayan Apple Store'u.
Tek.
Eşimlere, izleyicilerine öyle normal bir Apple Store <laughs> gösteremezdik. O yüzden bunu seçtik.
O zaman
Bakalım bu arkadaşları Amerika'dan almaya değer mi yoksa değmez mi?
choo choo, choo choo.
wow, bu neyin kalabalıklığı? Burası Cipriani Restoran'ın tatlıcısı, yani tatlı kahve Dolce Cipriani olarak geçiyor. Benim de sevdiğim yerlerden biri. Hadi gel, çok kalabalık.
Peki bugün burası niye bu kadar kalabalık?
Sence?
iPhone'un ilk günü olduğu için mi?
Bence biraz turist, birazcık da iPhone.
Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim, çok kalabalık.
Yani böyle bir kuyruk görmedim burada ben.
I've heard the rumor. I've heard the talk on the town. They say you're a loner. They say that you ain't sound. But I don't believe
Evet, tam bir saatlik bekleyişimizin <laughs> sonucunda iPhone 15 Pro Max'imizi aldık.
Ve yanında da bir kılıf aldık. Tabii ki ben kılıfsız kullanamayanlardanım.
Case'ini aldık.
Şeffaf kılıfını aldık. Bakalım, hadi açalım artık.
Hadi açalım şunu gıcır gıcır.
Sabırsızlanıyorum ben.
Hadi bakalım.
like a dandelion, my love
Wow.
Wow. Çok güzel bir renk çıkmadı mı? Şöyle ışıkta gösterelim. Ben Blue Titanium rengini seçtim.
Çok iyiymiş rengi gerçekten.
gonna break right through.
Kaldırıyorum. Hazır mısın?
Nasıl? Bayağı hafif değil mi diğer şeylere göre?
Çok hafif.
Oldukça hafif.
Gerçekten hafif. Ay, arka rengine bittim. İyi ki şeffaf kılıf aldık Gökhan. Açıyorum.
Dandelion, Love is gonna reach you.
Evet, bir de Type-C girişli oldu artık şarjı. Oldukça hafif telefon.
Çok hafif gerçekten.
Elimize aldık. Yanları köşeli değil artık, biraz daha kıvrımlı, yuvarlak.
Ben
Arka rengini oldukça beğendik.
bayağı beğendim telefonu.
Evet.
Artık kuralım diyorum.
O zaman hadi bakalım şimdi gidelim. Şu aldıklarımızı, gözlüklerimizi konuşalım ve Türkiye'den almak mı mantıklı yoksa bunları Amerika'dan mı almak mantıklı bakalım. Haydi. Evet, gıcır gıcır iPhone 15 Pro Max'imizi aldık.
Pro Max'le ve aynen ilk deneme çekimiyle birlikte başladık.
Hayırlı olsun, güzel günlerde kullanalım inşallah. Evet, bu arada bu çekimi artık yani şu anda iPhone 15 Pro Max'le çekiyoruz.
Biraz görüntü kalitenizin değişmesinin nedeni o.
Evet,
Bunu size gösterelim istedik çünkü.
bu videonun önceki kısımlarını iPhone 13 Pro Max'le çektik ki aradaki farkı görün diye. Bakalım fark edecek mi? Biz de izleyince göreceğiz. O zaman ufak ufak giriş yapalım.
Evet, şimdi biz başlayalım.
Evet, o zaman videonun başında dediğimiz gibi bu ürünleri bakalım Türkiye'den mi almak daha mantıklı yoksa onları Amerika'ya gelip veya bir tanıdık vasıtasıyla burada almak mantıklı.
Yoksa buradan mı?
Onları şimdi bakalım sizinle beraber. İlk ürünümüz Xbox. Ben anlatayım onu.
Hadi anlat. Çok hevesliyim.
Evet, neymiş? İlk ürünümüz Xbox. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi. Bunun 1 terabaytlığına baktık Microsoft'tan. Bu Amerika'da vergiler dahil 499 dolar.
499 dolarmış.
Evet. Aynısı da Türkiye'de 19.200 TL. Yani arada bir 5.700 TL'lik fark var. Ben olsam ne yapardım? Buraya tabii ki gelip sırf bu Xbox'ı alacağım diye buraya gelmezdim ama bir arkadaşım varsa buradan aldırabilirdim. Araştırdığımız, bildiğimiz kadarıyla da PlayStation'da veya Xbox'ta falan böyle kayıt ücreti bilmem ne vesaire onlar yok.
Yok.
Dolayısıyla buralarda tanıdığınız varsa bunu buradan almak mantıklı.
Ya şimdi öyle 5000 lira 5000 lira diyorsun da yani şu anki ekonomimizle düşündüğünde 5000 lira hiçbir şey demek.
5000 lira, 5000 lira. Gerçi 5000 lira çocuk. Evet. 5 yemek yersin.
Maalesef.
Yani ne? Bir iki yemek yersin aile. Ailene yemek ısmarlarsın. Hadi diyelim hadi.
Yani çıktın ailenle iki defa yemeğe çık farkı.
Hadi hadi öyle diyelim hadi. Evet. Evet.
Bilemiyorum yani büyük bir para değil en azından gibi duruyor.
Evet. Yani Xbox'ta bu kadar fark etmiyor diyebiliriz.
Evet, Sony PlayStation'a baktık. 825 GB'lık. Evet, bunun yuvarlayarak 545 dolara Amerika'dan alabiliyorsunuz. Türkiye'de bu 27 ile çarptığımızda 14.710 TL'ye geliyor. TR'deki fiyatına da baktık. Çok büyük bir dalgalanma var. Biz de böyle en düşüğüyle bir üstün arasında ortalama bir fiyat aldık.
Şöyle şeyler var yani işte yurt dışı garantili bilmem ne garantili falan.
Ama hepsinde yorum var ve iyi yorumlar vardı.
Evet. Biz de hadi en ekonomiyi alalım dedik. Hadi aldık, en ekonomiyi aldık. Çünkü buradan da alsan yurt dışından almış olacaksın. Garanti aynı şey olacak.
En ekonomik fiyatını seçtiğimiz üründe de bu arada gayet kullanıcılar memnun ve gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diye yorumlar yapıyordu. O yüzden onu seçtik.
Evet.
Onu da bu arada yuvarladık da yukarıya. Türkiye'den aldığınızda 17.000 lira. 545 doları da çarptığımızda 27 ile 14.710 lira. Aradaki fark ne derseniz 2290, hadi yuvarlayalım, 2300 TL'ye denk geliyor. 2300 TL için bence değmez.
Aynen değmez.
Çünkü bir de şöyle bir şey, priz farkı muhabbeti de var. Bir dönüştürücü almanız gerekiyor gibi.
Ha evet. O çalışır ama o ya, o şey ucuz bir şey, pahalı bir şey değil.
Çalışır herhalde. Ama 2300 ne bileyim.
Converter. Amerika'ya ilk geldik, işte bir converter almaya çalışıyoruz. Çevirici. Her yere gidiyoruz. Converter, converter. Yani söyle hayatlarında ilk defa görmüş gibi bakıyor. Converter, converter. Biri bizi anladı ama şöyle ha converter dedi. <laughs> Sanki elma dedim ben yani. O kadar uzak yani.
<laughs> Yani native değilseniz, yani yerel değilseniz hemen sizi bir <laughs> hadi devam.
Evet. Haydi devam. O zaman Samsung'a gitmiştik. Onu anlatayım ben. Samsung Galaxy S23 bu. <laughs> Evet, Samsung'da da hiç. Evet, S23.
S23 evet. Samsung'cu değiliz, Apple'cıyız, anlamışsınızdır.
Evet, bu Samsung S23 Ultra'ymış.
<laughs>
512 GB diyor. Bunun da Samsung'daki fiyatı 1379'muş Amerika'da. Aynı telefon Türkiye'de 60.000 9.999 TL.
61.000 TL.
61.000 diyelim. Evet, buradaki farkımız 23.766 fazlaymış Samsung'da.
Samsung'da fazla ama bak şimdi bir şey var.
Fena değil. Fena değil. Evet, şey var. 20.000 açtırma parası var Eylül sonuna kadar. 20.000 açtırma parası var.
Bugün tarihi, yani yayınlayacağımız tarih bizim ne oluyor? 24 Eylül.
Ha evet. Onu da verirsen eğer 3700 oluyor fark yani. Eylül ayında açtırırsan telefonu 3700, Ekim'de 30.000 olacak. Hiç açma. Hiç gelme buraya.
Açma değil, buradan alma.
Hiç buraya gelme.
<laughs>
Samsung alacaksan buraya gelme.
Evet.
Evet. Şimdi MacBook bakmıştık.
Ne?
Onu da sen anlat.
MacBook. Apple MacBook Air 13 inç, M1 çipli, Galaxy grisi.
Bunu da MacBook Air'ı da şeyden bakmıştık. Fifth Avenue'daki Apple'dan bakmıştık. Şimdi oraya geldik aslında onu anlatmaya.
Evet. <laughs> Değişiklik yapalım biraz size dedik.
Evet.
Ne dedik?
Telefonu Grand Central'dan aldık çünkü oradan pick-up'ı <laughs> seçmiştik.
Size şahane değişik bir ortam yarattık.
Burada anlatalım çünkü burası güzel, aydınlık. Sizin için oradan oraya gidiyoruz, görüyorsunuz.
<laughs>
O yüzden bir abone olun, bizden eksik görmeyin.
Tlink, çan işaretini de açın. Lütfen. Ne diyordum ben? Ha, evet, MacBook Air 13 inç, Galaxy grisi, M1 çipli bilgisayarı Amerika'dan alırsanız vergisiyle birlikte 1087 dolar ödüyorsunuz.
Evet.
Bunu da TL'ye çevirdiğimizde 32.033 TL, hadi 32.000 lira ediyormuş. Aradaki fark da 2684 TL'ye çıkıyor.
Evet, yani MacBook'ta da çok fark etmiyor.
Burada da bir almanıza gerek yok ya. Buraya gelmenize değmez yani.
Aynen. Aynen öyle. Evet, ben de şimdi iPhone 15 Pro Max'i <laughs> anlatayım, herkesin beklediği.
Biz anlatacağız onu.
Evet, şimdi gelelim iPhone 15'e.
<laughs> Sürekli bir konum değişikliği yapıyoruz, farkında mısın?
<laughs> Yer değiştirdik, evet.
<laughs>
Şimdi iPhone 15'in en çok merak edilen, biliyorsun sen de, iPhone 15 Pro Max artık şundan bahsetmek istiyorum ben öncelikle.
Pro Max'in fiyatından bahsedelim.
Artık 128 GB yok. 256'dan başlıyor. Türkiye'de de böyle.
Yeni bir yenilik.
Evet, biz de burada 512 GB'lık bir modelini seçtik çünkü onu aldık.
Ya şöyle 1 terabaytlık da alabilirdik ama benim iCloud storage'ım, ya iCloud depolama alanım da var ekstra ödediğim. O yüzden ben 512'yi tercih ettim. Bana yetiyor da artıyor.
Tamam.
Yani bu kişisel.
Onun buradaki fiyatı ne kadarmış?
Buradaki 1523 dolar vergisiyle birlikte ödedik.
Tamam. Aynı telefonun Türkiye'deki fiyatı da 84.999, yani 85.000 TL diyebiliriz. Şu anda aradaki fark,
Türkiye, bu arada sözünü kesiyorum kusura bakma, Türkiye şu an fiyatı da duydunuz en pahalı iPhone'u satan ülke.
evet maalesef en ucuz satan ülkeyle en pahalı satan ülkeyi mi karşılaştırıyoruz?
Öyle yapıyoruz.
Ama bunu <laughs> biz Türkiye doğumlu olduğumuz için orayı karşılaştırıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Evet, şimdi aradaki farkımız 44 bin lira. Peki bizim ülkede bir kayıt işlem ücreti var. Onu da baz alırsak Amerika'dan mı almak daha mantıklı, Türkiye'den mi almak daha mantıklı?
Onu da söyleyeyim hemen. Şu anda Eylül ayı itibariyle bu kayıt, telefonu açtırma ücreti Türkiye'de 20.000 lira. Bunu vermeniz gerekiyor. Ama Ekim'de 30 bin liraya çıkacak söylentileri var ki yüksek bir ihtimal diyebiliriz.
Kimde çıkmasa bile Ocak'ta kesin çıkıyor.
Evet, bunu da verdiğinizde, bunu da hesaba kattığınızda 23.878 lira kâra geçmiş oluyorsunuz hala daha.
24 bin.
Yani Amerika'dan almak mantıklı gibi duruyor.
Peki biz bir uçak bileti bakmıştık seninle.
Evet, herkesin Amerika'da tanıdığı yok. Diyelim ki kendiniz buraya gelip almayı düşünüyorsunuz. Bu karlı mı? Ona da bakalım. Ben şu anda Türk Hava Yolları İstanbul'dan New York'a direkt uçuş, git gel bir kişi fiyatına baktım. Şu anda Eylül ayında 20.172 lira.
20.172 lira ama birazcık tabii bu sürekli değişir.
Evet.
Biz bugünü baz alalım.
Aynen. Dolayısıyla bunu da verdiğinizde kafa kafaya geliyor ama gelip New York'u görmüş, New York'u gezmiş oluyorsunuz eğer pasaportunuz varsa, vizeniz varsa.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yalnız Gökhan bunu günübirlik git gel olarak değerlendirdi. Bir 10 saat uçup 9 saatte dönmeli. Onu da hesaba katın lütfen.
Evet ama günübirlik gidilir mi? Gidilir. Karşımızdaki beyefendi sabah gelmiş, akşam dönüyor, telefonunu almış.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Yani yapan var hala.
Ben de olsam yapardım.
<laughs>
Değer yani her türlü.
Hem de gelmişken bir New York'ta Central Park'ta.
Fırsatları değerlendirmek lazım. Aynen öyle. Bugün biraz yağmurlu ama <laughs> olsun.
Bereket bereket. <laughs>
Peki ama bunların da bir şartları var. Yani herkes bu telefonu alamıyor. Pasaportlu olması lazım ve yurt dışına girip çıkmış olman lazım.
Eğer arkadaşınız, tanıdığınız getiriyorsa o telefonu.
Evet. Bir de 3 yıl bu telefonu satışını yapamıyorsun. Yani 3 yıl o telefonu kullanmak zorundasın gibi bir şey var.
Ne yaparız? Yapıp Türkiye'den alına bir baskı var gibi geliyor bazen bana.
Aynen. Onun dışında belki Türkiye'de kredi kartlarına biliyorsun taksit değişikliği ve limit azaltması gelme durumu var. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım.
Yani her türlü ya orada peşin vereceksin ya burada peşin vereceksin.
Evet, şu anda Türkiye'de yani bu böyle yüksek değerli araçlar artık <laughs> telefonlar bile krediyle alınıyor hale geldi.
Araba fiyatı oldu ya.
İhtiyaç kredisi çekip alıyor insanlar yani.
Telefon araba fiyatı oldu ya.
Öyle, aynen öyle.
Ya hatırlasana iPhone 8 Plus'ı Aşağı yukarı 5000 liralara alıyorduk ki
Evet. Ya da bu hiç açtırma parası vermeyip Wi-Fi olarak kullananlar da var. Öyle yapanlar da var yani.
mesela diyoruz ki Xbox'ta 5000 lira fark var diyoruz ama bir zamanlar iPhone 8 Plus'ı 5000 liraya alabiliyordunuz ki 5000 lira da değil, ben hep yukarıya yuvarlıyorum.
Evet. Amerika'daki fiyatı da 900 dolardı o zaman.
Ve diyoruz ki 5000 lira bugün bir şey değil diyoruz. Bu arada adamlar kesinlikle şunu savunuyorlar. En uygun fiyatı verip size en üst teknolojiyi sunuyoruz diye. Bu iPhone 15 lansmanında da geçen yıla göre, iPhone 14'e göre çok daha özelliklerini arttırdık ve size hala aynı fiyattan sunuyoruz diye bunun altını üstünü basa basa duruyor.
Evet. Ben olsam ne yapardım? Ben olsam gelirdim. Hem buraları görürdüm hem de alırdım yani telefonu.
Tabii burada işin içine bir sürü etken geliyor.
Ya yani çünkü Türkiye'de yani bakar mısın telefon fiyatı 84 bin, 85 bin liraya.
Bir araba parası ya.
Eski araba, eski iki araba parası yani.
Eski, evet.
Şu anda 1 milyona ne alıyorsun?
<laughs> Neyse sonra sinirleniyorum.
Değil mi? Bilmiyorum. Ya en düşük araba 1 milyondan başlıyor neredeyse.
Buralardan çık.
Neyse. Peki biraz şeylerden bahsedelim.
Gümrük konusu mu? Ha, farklı özelliklerinden.
Farklarından bahsedelim iPhone 14 Pro Max'in. Evet. Kamera hemen hemen aynı. Bir iki ufak düzeltme var. İyileştirme var. Sinematik zaten 4K şeyde de iPhone 14'te de çekiyordu.
Portre çekimi çok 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 güzelleşmiş.
Evet, biz denedik onları. Siz zaten görmüşsünüzdür.
Hatta Instagram'da ilk kamerayla çektiğimiz fotoğraf duruyor. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet.
Yurt dışından telefon getirmenin bir limiti vardı. Hatırlıyor musun? Onu da lütfen bir check edin. Yurt dışından telefon getirmenin limiti var.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Eğer iki telefon getireceğim diyorsanız o da tek pasaporta işletebiliyorsunuz. Kendi hat kendi üzerinize oluyorsa diye biliyorum. Kesin olmamakla birlikte ama bunu düşünenler de araştırmasını öneririm tabii. Özelliklerden bahsediyorduk. 29 saate kadar video oynatma özelliği gelmiş.
256 GB'dan başlıyor.
Aynen 256 GB'dan başlıyor bu model. Renklerde arka rengi çok güzel olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş ve ben özellikle bence kadınlar bundan çok mutlu olacak.
Bayağı güzeldi.
Titanyum hakikaten çok hafif. Yani ben hatta sürekli telefon düşürürüm. Gökhan neden düşürüyorsun diyor. Diyorum ki telefon elime ağır geliyor, ondan düşürüyorum diyordum. Artık hadi gene iyisin, düşürmeyeceğim telefonları.
Evet. Benim iPhone 10 ben de aldım ama benimki daha gelmedi. Önce Lale'ninkini aldık. Lale hemen arkasını, önünü, sağını, solunu, içini <laughs> kaplattı her yerini. Ben kaplatmadan kullanıyorum çünkü senin telefonun çizik, bir önceki telefonun. Benimkinde hiçbir şey yok. Çünkü kaplatmadığın, kap takmadığın zaman çok narin, nazik davrandığın için çizmiyorsun. Ama kap olduğunda atıyorsun, kırıyorsun.
Hayır, bunu anlamıyorsunuz. Evin anahtarlarını bana veriyor, çantana koysana diyor. Evin anahtarıyla telefon yan yana gelirse ne olur? Çizilir. <laughs> Yani o yüzden artık evin anahtarlarını bu beyefendi taşıyor.
Evet, evet, renkleri görelim. Siyah titanyum, beyaz titanyum, mavi titanyum ve doğal titanyum var.
Tabii bu biz Pro için konuşuyoruz. 15 Pro için konuşuyoruz.
Evet. O senin dediğin gibi titanyum olmasından dolayı da o hafifliği biz rahatça hissedebildik.
Aynen.
İki telefonla karşılaştırdığımızda. Onun dışında yan düğmesi customize edilebilir yapmışlar yani.
Evet, onu güzel yapmışlar. İlla ses aç kapa değil, bir sürü özellik ekleyebiliyorsunuz.
Evet.
İstediğin gibi onu ister yani arama eklersin, flash ekleyebiliyorsun.
Flash ekleyebiliyorsunuz, fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Ya o tamamen size kalmış bir şey.
Evet.
Şey güzel, bu eskiden kızıl ötesi gibi diyesim geliyor. Böyle telefonu yan yana getirdiğinde kişi kimliğinizi geçirebiliyorsunuz.
Evet.
Ve o kişi kimliğine de kendi posterinizi koyabiliyorsunuz. Bütün bilgileriniz anında hani o ilk şey kişiyi paylaştan çıkıyor.
Büyük bir değişiklik oldu artık biliyorsun. Type-C'ye geçti iPhone'larda, yeni modellerinde.
Evet.
Samsung da buna bir gönderme yaptı, hoş geldiniz diye, değil mi?
Hoş geldiniz diye, evet.
Yani bütün dünya artık buraya geçti. Zaten Avrupa'da da zorunlu olduğu için iPhone'da bu değişikliğe gitti. Bence güzel oldu. Hepsi birbiriyle uyumlu oldu. Bilgisayarlarında da bunu kullanıyor zaten. Başlamıştı önceden.
Ben yaşadım. Bu konuda her şeyin bir oldu.
Evet, buralarda fiyatlar böyleydi. Size bu hafta PlayStation, Xbox, iPhone, Samsung telefonları Amerika'dan almanın mantıklı mı yoksa onları Türkiye'den almanın mı mantıklı olup olmadığını gösterdik.
Samsung Galaxy.
Bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere demeden önce bir isteğimiz var. Kanala abone olmayı, bize like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O zaman sevgiyle kalın.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.